Toprağım, ne kadar istiyorum akşamlayın ezanda, eski bir evde olmak orada, Eyüp Sultan'da. Bir yanda ölmüşlerim, bir yanda kalanlarım. Duyayım gece gündüz, hayat ölüm iç içe. Dallara konan karga, camımı vuran serçe, toprakta yatan annem, eli dizimde karım. Ahiret dolsun içime kumruların husundan. Diyeyim caminin, caminin geçerken avlusundan, şu musalla taşında bir namaz yatacağım. Bir tabutun içinde sır vermeden gidenler orada beyaz taşlarla yıllardır beni bekler. Benim de gözlerime yakın olsun toprağım.